Sekiz sekiz kapısı. Sekiz sonsuzluğa işaret. Sekiz maddi güce, başarıya işaret. Bugün kendinize vakit ayırın, kısa bir meditasyon yapın. Daha kolektif, daha geniş, dünyaya akan ışığa, tertemiz ışığınızla destek olun. Merhamet dünyaya yayılsın, iyilik dünyaya yayılsın. Şifalansın tüm ruhlar. Karanlıklar aydınlansın. Güneşin ışığı, Rabbimin ışığı, hepimizin yaşamlarına, yollarına ışık olsun. Bugün bir iyilik yapın bir hayvana. Sirius, köpeklerin olduğu bugün de bir su koyun, bir yemek yapın. Onlar adına bir iyilik tohumu ekin, dileyin. Kendi yaşamlarınız için ufak bir birikim bir köşeye koyun. Işık tüm evreni aydınlatsın.